Efendim bugün yakınlarda biliyorsunuz çok büyük tartışmalara sebep olan efendim ve bugün de içinde bulunduğumuz günlerde ve önümüzdeki aylarda da bölgemizdeki Orta Doğu'daki gerginliği arttıracak olan bir hadise var ki malum Tahran'da İsmail Haniye, Hamas'ın liderlerinden birisi bir suikast sonucu kaldığı mekanda öldürüldü. Bugün size İsrail'in ve İran politikasında tasarlanmış profil kullanışlı düşmanlar meselesini anlatmak istiyorum. Şunu ifade edeyim öncelikle. Aklım erdereli Müslümanların işte İsrail'e lanet okuduğunu, sövüp saydığını görürüm. Efendim yalelli çektiğini görürüm. Şimdi sevgili dostlar, devlet yönetimi akıllı olur. Bir yere söverek, sayarak efendim neticeye ulaşamazsınız. Burada şunu kendim de Müslüman olduğum için açık ifade edeyim, üzülerek ifade edeyim. İslam dünyası bir zihni çölleşme içinde ve İslam dünyası halktaki bu zihni çölleşme, efendim yönetim ekabirlerindeki zihni çölleşmenin yanında özellikle yönetim ekabirlerinde topyekün halkta aklını midesiyle bacağının arasına sıkıştırmış bir zihniyet dünyası hakim. Yani konuştuğunuzda bakın hakkın, hukukun konuşulmadığı, ele bile alınmadığı bir 2 milyarlık İslam dünyası var. Buradan şunu ifade edeyim. Türkiye'ye bu kadar sığınmacı geldi. Son olarak İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın ki hükümetin hakikaten başarılı bakanlarından biri, işini iyi yapıyor adamcağız. Şimdi onun birkaç gün önce ifade ettiği ile birlikte Türkiye'de yaklaşık düzenli göçmen babında 4,5 milyon civarında Suriyeli var. Şimdi samimi olarak kendimize iğneyi batıralım. Biz zaten paralı imkanları olanları Avrupalılar alıp götürdü. Hatta öyle ki parayla vize verildi dedikoduları ortalıkta ayağa düşmüş vaziyette. Eğitimlisi gitti, paralısı gitti. Efendim Suriyelinin çulsuzu da bize kaldı. İşte böyle bir şeyde şimdi dese ki Avrupalılar, kendimize bakın, iğneyi kendimize batıracağız. Avrupalılar dese ki ey Suriyeliler, ey efendim şunlar, bunlar, Afganlar, biz size kardeşim vize muafiyeti tanıyoruz. Alın çantanızı, alın efendim elinize pasaportunuzu gelin deseler Türkiye'de kaç tane Suriyeli kalır? Veya kaç tane Arap ülkesinde <laughs> Müslüman kalır? Kalır mı?
Çok zannetmiyorum. Demek ki o zaman Müslüman ülkelerde bir problem var. 2 milyarlık İslam aleminde bir kez daha söyleyeyim. İsrail'e sövüp sayarak, İsrail'in yaptıklarını onayladığımdan değil. Ama İsrail tarihte kendilerinin başına gelen, efendim Mısır'dan çıkmalarına sebep olan, Exodus'a sebep olan, Babil sürgününe sebep olan, efendim İngiltere'de dayak yediler, İspanya'da dayak yediler, efendim Endülüs'te başlarına gelmeyen kalmadı. Ne zaman? Endülüs İslam Devleti yıkıldıktan sonra Kraliçe Isabella tarafından Anadolu analarından gelen süt burunlarından getirildi. Ama tarihte dönüp baktığımızda Türkler ve Müslümanlar da aslında Yahudilere hiçbir şey yapmadılar. Ama bugün dönüp baktığımızda İsrail politikaları ki tabii bütün burada Yahudileri de suçlamak mümkün değil. Bugün İsrail nüfusunun %20'si, en az %20'si Netanyahu'nun bu pervasız politikalarına oldukça karşıdırlar. İsrail'in stratejik politikalarının motivasyon kaynağını Kabala, Tevrat, Talmud kaynaklı dini ve mitolojik inançlar belirler. Bunu bilelim. Bunu bilmiyorsak zaten hiçbir şey bilmiyoruz demektir. Armageddon Savaşı ve Mesih'in geleceği İsrail'in kuruluşunun 70 ile 90. yıllar arasında olacağı kehaneti, Siyonist ve Siyonist Hristiyan olarak kendini tanımlayan evangelistlerin peşin kabullerindendir. İsrail bu bağlamda Arap ülkeleri ve İran'daki tasarlanmış profil kullanışlı düşmanlar politikası ile teo siyasetten stratejik siyasete geçmiş halde. Benzer politikaları İran'da açık ifade etmek gerekirse efendim Hizbullah ve başka bir kısım başka küçük Şii kökenli örgütler üzerinden, Hamas üzerinden kullanıyor. Ama ikisine baktığımızda İran ile İsrail'in birbirine salvo yaptıklarını ve giderek bu dozu artırdıklarını görüyoruz. İsrail resmen 14 Mayıs 1948'de kuruldu. 2018 kuruluşunun 70. yılı, 2038 ise kuruluşunun 90. yılı olacak. Tarihte hiçbir Yahudi devleti 55 yıldan fazla ömürlü olamamış, yıkılmışlardır. İkinci tapınağı yıkan Romalı Titus olduğu için de Yunanlardan asla Museviler hoşlanmazlar. İşte bu noktada İsrail'in stratejik politikasında, İran'ın stratejik politikalarında Hamas, Hizbullah, İslami tarikat ve cemaatler meselesini yine 1957'de Tel Aviv'de kurulan, İsrail'de kurulan İslam Üniversitesi'ni göz ardı etmemek gerekir. 7 Ekim 2023 tarihinde Hamas askeri şefi Yahya Sinvar İsrail'e saldırdı. Bir sürü hakikaten masum insanların ölümüne sebep oldu. Bu elbette İsrail'de, Gazze'de, Filistin'de yıllardır benzer operasyonları yapıyor olan kadın ve çocuk masum insanlar oluyor.
Yahya Sinvar'ın bu saldırıdan Hamas'ın siyasi lideri Halit Meşal, siyasi büro başkanı İsmail Haniye ve siyasi büro başkan yardımcısı Salih Aruri'nin haberi yoktu ki bu bilgileri bana aktaran arkadaşlarım ki hemen de belirteyim size değerli dostlar. Dünyada Filistin'den sonra en çok Filistin'in yaşadığı ülke İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'dir, değil mi? Enteresan değil mi size? Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'dir ki bu arada Mahmut Abbas'ın başında olduğu Filistin Kurtuluş Teşkilatı geçmişte de Yasir Arafat'ın Vatikan'ın kontrolü altında olduğunu söyleyeyim politik olarak. Vatikan'ın kontrolü altında olduğunu da söyleyeyim. Zaten gerek Yasir Arafat, gerek Mahmut Abbas'ın karısı Fransızdır, hala Hristiyandır. Ki bunlar kendileri de Hristiyanken Müslüman olduğunu söyleyen insanlardır ki Yasir Arafat öldüğünde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudi bankerlerde 880 milyon dolar parası çıkınca Araplar hop oturup hop kalkmıştı. Ben de onlara demiştim ki günaydın beyler bayanlar, yeni mi biliyorsunuz bunları? Çünkü düzen böyle işliyor diye söylemiştim. İşte baktığımızda bu saydığım Halit Meşal, İsmail Haniye, Salih Aruri'nin Yahya Sinvar'ın İsrail'e saldırısından haberi olmadığını bana Filistinli arkadaşlarım aktardılar. Peki Yahya Sinvar'ın İsrail'e saldırması ne anlama geliyor? Şimdi geriye dönüp baktığımızda, 7 Ekim'den bu tarafa dönüp baktığımızda yine Filistinli arkadaşlarımın ifadesiyle Gazze 200 yıl geriye gitmiş vaziyette. 40 bin dolayında kadın ve çocuk hayatını kaybetmiş vaziyette. Yerle yeksan olmuş vaziyette. İşte buradan şunu ifade edelim. Hamas homojen bir teşkilat değildir. Hamas'ı ben daha çok, buna Hizbullah da dahildir. Bizim Osmanlı'nın son dönemindeki İttihat ve Terakki'ye benzetirim. Amalgam bir yapıdır. Yani içinde her cins düşüncede olan insanlar vardır. Ve 7 Ekim'den itibaren Yahya Sinvar ile Meşal, Haniye ve Aruri arasındaki görüş ayrılıklarının giderek derinleştiğini görüyoruz. Ki bu noktada Yahya Sinvar kimdir? Onu birazcık ele alalım. Sinvar uzun seneler İsrail hapishanelerinde esir tutulduktan sonra, yani hapis yattıktan sonra 2011 yılındaki esir takası ile serbest bırakıldı. İsrail Filistinlerin eline geçmiş bir askerine karşılık elinde tuttuğu bu Filistinleri iade etti. Sinvar 2017 yılında Gazze'de yapılan gizli bir seçim sonucunda Gazze Siyasi Büro Başkanı oldu. İşte bu tarihten itibaren İsmail Haniye, Salih Aruri ile problemler yaşamaya başladı ki Yahya Sinvar İsrail'e karşı savaşta İran ile birlikte yol almak istiyordu. Yani diyordu ki Yahya Sinvar, efendim biz İran'la, Hizbullah'la birlikte olalım. Halit Meşal ise yine diğer iki lider efendim Haniye, İsmail Haniye ve Salih Aruri diyor ki de biz de Sünni İslam ülkeleriyle birlikte olalım diyorlardı. Ancak bunların haberi olmadan Yahya Sinvar'ın 7 Ekim'de İsrail'e saldırı düzenlediğini öğreniyorlar. Yahya Sinvar, Halit Meşal arasındaki gerilim giderek kırılma noktasına geldi. 7 Ekim 2023'te Sinvar, Hamas, Hizbullah, İran eksenli İsrail'i yok etme. Yahu şimdi İsrail'i yok etme gibi eksantrik bir düşünceyi dile getiriyorsunuz. İsrail'i yok edeceklermiş. Elbette İsrail'le mücadele edin. İsrail'in anladığı güç, dil güçtür. Onunla bilimde, teknikte, efendim askeri alanda güçlenin ama İsrail'i tamamen yok etmek dediğinizde sizin karşınızda bütün dünyanın olacağını da bilmeniz lazım. Ama böyle bir İslam dünyasında toplumların gazı alınıyor. Hamaset üzerine hamaset, hamaset üzerine hamaset yapılıyor. İşte odaklı, tamamen İsrail'i yok edeceğiz odaklı laflar ile Sinvar İsrail'e saldırdı ve geriye dönüp baktığımızda 40 binden fazla can kaybı, 200 yıl yine Filistinli arkadaşlarımın söylediği ile 200 yıl geriye gitmiş bir efendim Gazze. Yine Amerika'daki Filistin kökenli arkadaşlarım bana aktardığına göre bu Sinvar için özellikle Hamas'ın üst yönetimi megaloman tabirini, halkta da bu tabir var. Bu adama megaloman tabirini kullanıyorlarmış. Velhasıl öyle bir başka bir şey var ki mesela İsmail Haniye'nin bir başka özelliği daha var. Oturulup konuşulabilir bir insan olduğu dile getiriliyor. Ama Yahya Sinvar asla oturup konuşmaya falan yanaşmayan, İsrail'le bir barış mutabakatı sağlamaya yanaşmayan bir insan. Ve yine ki keza Halit Meşal'ın da oturulup konuşulabilir olduğu ama Sinvar'ın asla bu çizgide olmadığı dile getiriliyor. O zaman akla şu geliyor. Acaba Sinvar İsrail'e hizmet mi ediyor? Yani baktığımızda 200 yıl geriye götürülmüş bir Gazze, 40 binden fazla bir ölüye baktığımızda arkasından Haniye düzenlenen, daha önce de Ocak ayında efendim Aruri'ye düzenlenen suikastla ortadan kaldırıldığını görünce sırada Halit Meşal mi sorusu akla geliyor. Ama şunu ifade edelim ki Hamas tek başına amalgam bir, tek başına homojen bir yapı arz etmemekte. İçinde her türlü efendim inançta, çizgide insanlar bulunmaktadır. Bir başka iddia ise, ve onu da ifade edeyim, İsmail Haniye'nin öldürülmesinden önce İsrail Mossad'ın Lübnan'da, Beyrut'ta yaptığı bir operasyonla Nasrullah Hizbullah'ın genel sekreteridir ve İsrail'in İran'ın öz çocuğudur. İsmail Haniye onun için üvey çocuk bile değildir. Ve görülüyor ki Haniye'nin öldürülmesinde İran'ın istihbaratının şu veya bu şekilde çok büyük zafiyetleri ve gafletleri var. Ama bana söylenen, yine kaynağını söylüyorum, Amerika'da yaşayan Filistinli arkadaşlarımın bana söylediklerine göre efendim Nasrullah'ı Mossad'ın paketlediği ve bunun karşılığında efendim İsmail Haniye'yi istediği ve bunun üzerine de İran istihbaratı ile işbirliği yaparak Haniye'nin ortadan kaldırıldığı yönünde, karşılığında da Nasrullah'ın efendim serbest bırakıldığı yönünde bir iddia, adı üstünde iddia. Öyle olunca da bir başka bilgiyi de vereyim. Mesela Irak'ın işgali sürecinde Basra'da da Arap Şiiler vardır. Arap Şiiler ile Basra bölgesindeki Arap Şiiler ile İran Şiiliği de efendim yol ayrımına gelmiş, görüş ayrılığına düşmüş ve ayrılmış vaziyettedir. Hasılı İsrail'in beklediği Kral Davut soyundan Mesih ile efendim İran'ın beklediği kayıp 12. İmam Mehdi ve İsa Mesih fenomeni efendim çok kanlı bir şekilde taşları döşemeye devam ediyoruz. Devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bu hadiselerin giderek daha da tırmanacağı, coğrafyanın giderek kanlı bir savaşa bürünebileceği ihtimalini de belirtmekte fayda var. Özetin özeti şu var. İsrail ile İran oynaş güreş yapıyor, peşrev yapıyor, elense yapıyor ve açık ifade etmek gerekirse de her ikisi de birbirine karşı kullanışlı profil düşmanlar yaratarak dünya kamuoyu üzerinde politika yürütüyorlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.